Evet sevgili öğrencilerim, bugün anlatım biçimleriyle devam ediyoruz. Anlatılacak konuya uygun anlatım şekline de anlatım biçimleri ya da anlatım şekilleri demekteyiz. Anlattığımız bir konuyu hangi amaçla anlattığımız, hangi anlatım biçimini seçmemiz gerektiğini de bize anlatmaktadır. Peki anlatım biçimleri dediğimiz zaman nelerle karşılaşacağız, neleri öğreneceğiz? Evet, ilk olarak açıklayıcı anlatımı göreceğiz sevgili öğrencilerim. Daha sonra öyküleyici, sonra betimleyici ve tartışmacı anlatımı görmüş olacağız. Açıklayıcı anlatıma, açıklama, öyküleyici anlatıma, öyküleme, betimleyici anlatıma, betimleme ve tartışmacı anlatıma da tartışma adı da verilmektedir. Evet, devam ediyoruz. Açıklayıcı anlatım, açıklama. Okuyucuya herhangi bir konuda eğitmek, bilgi vermek amacıyla başvurulan bir anlatım tekniğidir. Sade ve sanatsız bir dil kullanılmaktadır. Çünkü bilgi vermek esastır. Karşıdakinin anlaması esastır. Tanımlarla, örneklerle konunun en iyi biçimde anlaşılması sağlanmaktadır. Ne de açıklayıcı anlatımda. Açıklayıcı anlatımda nesnellik ön plandadır. Çünkü nedir? Okuyucuya var olan bilgi açıklanmaktadır. Örnek olarak Haldun Taner hikaye, tiyatro, makale ve fıkra türlerinde eserler vermiştir. Hikayelerinde genellikle büyük şehirdeki tipleri, bozulmuş ve ikiyüzlü çevreleri anlatır. Tiyatrolarında da gecekondu bölgesinin cahil insanlarını ele almıştır. Bu tipler yerel dilleriyle konuşturulur. Bu eserleri okuyan insanın yüzünde tatlı bir tebessüm belirir şeklinde ne yapmış? Haldun Taner hakkında bize açıklamada bulunmuş. Bir de öyküleyici anlatım var. Öykü. Bakın öykü bir şeyleri ne yapıyor? Anlatıyor. Olayları anlatıyor bize. Bir duygunun, düşüncenin anlatılmak istenen bir olay etrafında veya olaya bağlı olarak anlatılmasıyla oluşan bir anlatım tekniğidir. Evet, olaya bağlı olması esastır. Olayın olmadığı yerde öyküleme de olmaz. Evet, olayın olmadığı yerde öyküleme de olmaz. Öykülemede yazar, zaman, şahıs gibi unsurlara ne yapılıyor? Rastlanabiliyor. Evet, öykülemede yer, zaman, şahıs gibi unsurlar karşımıza çıkmaktadır olayla beraber. Evet, öykülemeye bir örnek vermiş olalım. Ayaşlı 5 ay hapiste tutsak kaldıktan sonra 4 arkadaşıyla bir gece hapisten kaçtı. Dağa çıktı. O zaman kendisine Battal'ın İbrahim diyorlardı ki 2 yahut 3 yıl Kastamonu, Çankırı ve Bolu arasındaki dağlarda gezdi. Çoklarının evi basıp paralarını aldı. Çocuklarını dağa kaldırdı para için. Evet, ne yapmış bize? Ayaşlı'nın başından geçenleri tek tek anlatmış. Bir de betimleme var.
Evet çocuklar, betimleme dediğimiz zaman bakın adam fotoğraf çekiyor. Betimleme dediğiniz zaman aklınıza fotoğraf makinesi gelsin. Varlıkların okuyucunun gözünde, zihninde canlanacak şekilde ayırt edici nitelikleriyle resim çizer gibi anlatılmasına betimleyici anlatım, tasvir etme denilmektedir. Betimlemede gözlem esastır. Gözlem esastır sevgili öğrencilerim. Gözlemle elde edilen bilgiler açık, sade ve anlaşılır bir dille okuyucunun gözünde canlanacak gibi ne yapılır? Anlatılır. Şimdi çocuklar, betimlemede esas olan gidilen bir yeri, görülen bir yeri, var olan bir yeri, herhangi bir var olan somut bir durumu ne yapmaktır? Okuyucunun gözünde canlandırmaktır. Bunun için de böyle fotoğraf makinesi hani anlıktır ya, bulunduğumuz yeri tak diye çeker. İşte ağaçlar, kuşlar, böcekler ne varsa orada tak diye dururlar karşımızda. Ya da işte bir odayı anlatıyoruz. İşte yeşil kanepeler, beyaz halı, pembe perdeler, işte yerde sarı minderler. Bakın renk unsurları devreye giriyor. Küçük büyük ifadelerle o ifade, o var olan şeyin gözümüzde canlanmasını sağlıyor. Evet, betimleme dedik mi ne gelecek aklımıza? Fotoğraf makinesi gelecek. Evet, devam ediyoruz. Bir örnekle yeşil dağlar arasından Manisa akşamları morararak susar. İnce rüzgarlarla dağılan ezan seslerinden belde derin bir sessizliğe dalar. Karanlık basınca yamaçtaki evlerde cılız gaz lambalarının titrek ışıkları görülür şeklinde ne yapıyor? Var olan bir yeri gözümüzde canlandırıyor. Tak diye fotoğrafını çekti bakın. Evet, devam ediyoruz. Tartışmacı anlatımda. Şimdi tartışmacı anlatımda ne vardır? Yazarın kendi doğrularına okuyucuyu inandırmak, onu kendi gibi düşündürmek için kullandığı anlatım tekniğine tartışma denilmektedir. Amaç kendi düşüncesini savunmak, varsa yanlış düşünceyi çürütmek olduğundan yazar düşüncelerini sanki karşısında okuyucu varmış da onunla konuşuyormuş gibi samimi bir havada ne yapar? Anlatır sevgili öğrencilerim. Evet, bir tartışmacı anlatım örneği sunalım. Bazı bilim adamları yanlış anlaşılmaz bir Türkçe ile yazıyorlar. Üstelik bunlar edebiyatçı olmadıklarını ileri sürerek hoş görülmelerini de istiyorlar. Ama bu mazeret olmaz. Çünkü bizim onlardan istediğimiz duygu ve düşüncelerini düzgün bir dille yazmalarıdır. Bunun için de sanatçı olmaya gerek yoktur. Her insan ana dilini hatasız kullanacak ölçüde bilmelidir diye bilmeliyiz sevgili öğrencilerim.
Evet, devam ediyoruz. Düşünceyi geliştirme yolları. Evet, düşünceyi geliştirme yollarında neleri göreceğiz? Tanımlama, karşılaştırma, örneklendirme, tanık gösterme, benzetme ve sayısal verilerden yararlanmayı görmüş olacağız. Evet, hemen devam ediyoruz. Tanımlama. Bir kavramın veya varlığın ne olduğunun açıklanması bir tanımdır, bir tanımlama yapmadır. Bu nedir, bu kimdir sorusunun cevabıdır. Varlık ya da kavramların okuyucunun zihninde daha belirginleşmesi amaçlanmaktadır. Tanım bu nedir sorusuna cevap verir. Evet, bu nedir sorusuna cevap vermektedir. Evet, destanlar tarihten önce ve tarihin başlangıcı sırasında bir milletin geçirdiği maceraları, kahramanlıkları, doğa, evren ve toplum olayları hakkında düşündüklerini ve bunlar karşısında aldığı vaziyetleri anlatan din ve kahramanlık hikayeleridir. Evet, destan nedir? Destan işte budur. Destan ne yaptı? Bize tanımlamış oldu sevgili öğrencilerim. Bir de karşılaştırma var. Evet, yani sizin annenizin sizi karşı komşunun çocuğuyla karşılaştırmasından ziyade karşılaştırmasından dolayıdır ki karşılaştırmayı hepiniz bilirsiniz. Birden fazla varlık ya da kavram arasındaki benzerlik veya farklılıkları ortaya koymak için kullanılan anlatım yoluna karşılaştırma denilmektedir. Tabii karşılaştırma yapmak çok çok da doğru değil, değil mi çocuklar arasında? Evet, konuşma ile yazma farklıdır. Konuşma geçicidir, yazma ise kalıcı. Konuşma anlıktır, yazma sonsuz. Yazıya geçirilen her şey olduğu gibi korunur. Konuşma ise saman alevi gibi söylendiği anda yitip gider. Ne yaptı burada? Konuşma ile yazmayı karşılaştırdı. İşte konuşmanın kaybolup gideceğini, yazmanın ise sürekli baki kalacağını kastetmektedir. Evet, devam ediyoruz. Örneklendirme ile bir düşüncenin somut hale getirilerek daha anlaşılır kılınması için anlatılan konuyla ilgili örnekler verilmesine örneklendirme denir. Düşüncenin anlaşılır ve akılda kalıcı olmasına dikkat edilmektedir. Örnekleme yapılırken ne yapılıyor? Konunun somut bir hal almasını ve aklınızda kalmasını sağlıyor örneklendirme. Evet, bir yerde sabit cıvata gibi duranların ne kendilerine bir faydası vardır, ne çevresindekileri, ne çevredekileri. Oysa dünyaya bakalım, her şey değişir, durmadan yol alır. Su buhar olur, yağmura dönüşür. Tohum baş verir, çiçeğe durur. Civciv pek cılız doğar, kocaman bir horoz olur. Dünyada hiçbir şey durmaz. Bu doğanın bir parçası olan insan neden dursun? Evet, ne yapıyor? İnsan durmamalıdır diyerek işte Değişken şeyleri anlatıyor. Suyu anlattı örnek olarak. Civcivi anlattı. Değil mi? Tohumu anlattı. Bunların hepsini size örnek olarak verdi ki nedir? Değişkenliği gözünüzde somut hale getirebilsin diye. Evet, tanık gösterme, alıntı yapma. Yazarın savunduğu düşüncenin doğruluğuna, evet doğruluğuna okuyucuyu inandırabilmek için tanınan ve görüşlerini itibar edilen kişilerin sözlerinden tırnak işareti içerisinde alıntı yapılmasına tanık gösterme denilmektedir. Evet bakın, tanınan, sözlerine itibar edilen bir kişinin sözleri tırnak içerisinde veriliyorsa ne yapıyor? Orada tanık gösterme yapmış oluyor. Dolayısıyla alıntı yapmış oluyor. Sözünü alıntı yaparak tanık göstermeyi yapmış oluyor. Kişinin sadece ismini yazıda kullanmak tanık gösterme için yeterli değildir. Bakın, kişinin sadece isminin kullanılması tanık gösterme için yeterli değildir. Bu neye girer biliyor musunuz? Bu o zaman örneklendirmeye girmiş olur. Tanık göstermede bakın bu önemli arkadaşlar. Kişinin sadece isminin yazıda kullanılması ne oluyor? Örneklendirmeye giriyor. Alıntı olabilmesi için sözlerinin kullanılması gerekiyor. Tanık göstermede önemli olan kişinin sözünü destekleyici olarak kullanmaktır. Bu da kişinin düşüncelerinin tırnak içerisinde aktarılması ile olur. Evet, hemen bir örnek üzerinden devam edelim. Deneme büyük savlar içermez. Daha çok duyguya, sezgiye, birikime ve akla dayanır. Denemede yazar kendi birikimini, içinden gelenleri özgürce aktarır. Bu nedenle Nurullah Ataç deneme için, bakın Nurullah Ataç'tan bahsediyor ve onun deneme için söylemiş olduğu sözü tırnak içerisinde bize veriyor. Diyor ki, deneme benin ülkesidir der. Bu görüşe katılmamak elde değildir. Ne yapıyor? Burada Nurullah Ataç'ın sözünü kullanıyor zaten, bir deneme üstadı değil mi? Evet, benzetmeyle devam ediyoruz. Bir kavramı ya da varlığı başka kavram ya da varlığın özellikleriyle anlatmaya benzetme demekteyiz. Şimdi zaten biz benzetmeyi söz sanatlarında işlemiştik değil mi? Teşbih ediyorduk, benzetiyorduk. Mesela işte ay gibi yüzü var. İşte ne diyebiliriz? Tazı gibi koşuyor diyerek ne yapıyor? Benzetiyor. Özellik olarak zayıf olanın güçlü olana benzetilmesiydi değil mi benzetme? Evet, devam ediyoruz örnek üzerinden. Birikimsiz yazarlık saman alevi gibidir. Birikimsiz yazarlık saman alevi gibidir. Ne yaptı? Yani birikimsiz, herhangi bir Yatırımı olmayan yazı anlamında yazan bir insanın yazısının saman alevine benzediğini söylemiş oluyor. Saman alevi çabucak tutuşup yine çabucak söner. Yazmak için yeterli donanıma sahip olmayan birikimsiz yazarlar parlamış olsalar bile elbet bir gün saman alevi gibi sönüp giderler diyor ve benzetme yapmış oluyor. Sayısal verilerden yararlanma. Düşünceyi inandırıcı kılmanın yollarından biri de sayısal verilerden yararlanmaktır. İnsanlar okuduklarının sayılarla desteklendiğini görürlerse yazıyı daha da inandırıcı bulurlar. Yani mesela işte günümüzde işte korona ile ilgili veriler var değil mi? Anlatılıyor işte bu kadar kişi böyle oldu, işte bu kadar kişi entübe oldu, bu kadar kişi yoğun bakımda yatıyor. Bakın sayısal ifadeler kullanıyor. Ama sayısal ifadeler kullanılmamış olsaydı ne olacaktı? Yani çok da inandırıcı olmayacaktı bizim için. Yok çok insan vefat etti ya da çok insan yoğun bakımda deseydi yani göreceli olacaktı o çokluk, ne kadar çok. Ama sayısal ifadelerle direkt önümüze konuyor ve bu daha inandırıcı değil mi? Ve inşallah bu tablolarda en kısa zamanda son bulur diyoruz. Evet, sayısal verilerden yararlanmanın örneği. Dünyanın ekvatorundaki bir noktanın dönüş hızı saniyede 467 metredir. Yani bu noktada koltuğunda oturan biri zaten bu hızla hareket etmektedir. Dünyamız güneşin etrafında daireye yakın eliptik bir yörüngede dönerken hızı saniyede 30 kilometredir. Güneş sistemimiz Samanyolu galaksisinde merkezden 25.000 ışık yılı uzaklığında ortalarda bir yerdedir. Evet, 25.000 yılı kullandı burada da. Sistemimiz bu merkez etrafında galaksideki diğer yıldızlarla birlikte saniyede 220 kilometre hızla döner. Her bir turunu 240 milyon yılda tamamlar şeklinde örnek vermektedir. Evet sevgili öğrencilerim, dersimiz de bitmiş oldu. İyi dersler diliyorum size.